Hoş geldiniz. Gözüm kulağım medyada. Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'ı telefonla aradı. Haberini bekliyorum. Bahçeli o kadarını yapmaz. Ayrıca Apo hapiste demeyin. Demeş Başkanı Tuncer Bakırhan'ı aramadı mı? Hapiste olan Selahattin Demirtaş'ı, Pervin Buldan'ı, Sırrı Süreyya Önder'i, Ahmet Türk'ü aramadı mı? Dahası Apo gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun demedi mi? Bütün bunlar olduysa Öcalan'ı neden aramasın? Peki siz Devlet Bahçeli'nin bir şehit babası ya da 12 Eylül öncesi öldürülen bir ülkücü ailesini aradığını hiç işittiniz mi? Durum buysa söyleyin, bu Devlet Bahçeli nasıl tanımlanmalı? Bakın, adımı verme dediği için elbette vermeyeceğim. Lakin telefonumu dinleyen devlet biliyor. Çok önemli bir Milliyetçi Hareket Partili milletvekili iki kere beni aradı ve dedi ki, Irak, Kandil, Suriye ve Avrupa'daki PKK'lıları dış dinamikler kullanıyor. Abdullah Öcalan'ı da biz Türkiye olarak kullanmak istiyoruz. Bu söz kulağa hoş geliyor ancak böyle bir şey mümkün değil. Zira söz konusu isim PKK'yı kurup devlet kurma aşamasına getiren Apo'dur. 76 yaşına gelmiş Kaşar Abdullah Öcalan'dan Türkiye'ye müttefik, yani Türkiye'nin Kürdü olmaz. Kendi var ettiği Kandil kadrolarını, PYD'yi, Mazlum Abdi Kobani'yi ve Avrupa'daki PKK'lıları satmaz. Keza Amerika, Avrupa ve İsrail'le de karşı karşıya gelmez ki, işte yaptığı açıklama da ortada. Bu itibarla söz aldık diyerek Öcalan üzerinden oyun kurmak boş uğraş. DEM, PKK ve bilumum siyasal Kürtçülerin derdi barışı bu değil, mevzi kazanmak, yani Türk Devlet Anayasası'nı ifade edip mensuplarını hapisten kurtarmaktır. Devlet Bahçeli ile sarayın amacı ise DEM sayesinde anayasayı değiştirip ölene kadar iktidarda kalmak. Abdullah Öcalan, PKK ve DEM'in takvimi şöyle: öncelikli hedef Suriye'de otonomidir. Kuzey Irak'taki Barzanistan misali PKK'istan ilan aşamasında onun peşindeler. Bu ikinci otonomiyle bağımsız Kürt devletinin iki ayağı da bitmiş, inşa edilmiş olacak. Peşi sıra bölünme aşamasında olan Suriye'nin dağılmasıyla Suriye PKK'kistan'ı hemen bağımsızlığını ilan edecek. Amerika, Avrupa ve İsrail bu devleti anında tanıyacak, destek verecek.
İsrail, PKK'kistan'ın Akdeniz'e açılması için bile an itibarıyla Davut Koridoru inşasında kurulacak ilk Kürt devleti tamamen İsrail'in kontrolünde olacak ve bu devlet süreç içinde Barzanistan'la birleştirilecek. Ardından Güneydoğumuz ayaklandırılacak, Türkiye'den ayrılma referandumu talep edilecek. Sonrası da var. İsrail, Kürdistan ve Azerbaycan üçlüsünün gevşek konfederasyonu gündeme getirilecek ve İranlı Azeri Türkler kışkırtılıp Urumiye, Tebriz, Zencan, Erdebil Azerbaycan'a bağlanacak. Netanyahu'nun bölgemize yani Orta Doğu'ya yeni harita dediği tam da budur. Bu aktardıklarım masal ya da hayal değil, yakın gelecektir. Sorarım size, Amerika, Avrupa ve İsrail'in destek olup Rusya'nın sessiz kalacağı böyle bir haritaya kim itiraz edecek, kim dur diyecek? Efendim Türkiye edebilir demeyin. Edemeyeceği PYD'ye bile operasyon yapamayarak kanıtlandı. Evet, APO ile açılım peşinde olan ülkeyi yönetenlerin derdi bu gibi şeyler değil, koltuktur. Lakin biliniz başımız fena halde dertte. Sorun sadece Güneydoğumuzun koparılması için başlatılacak olan bölgesel isyan da değil. Doğal olarak böyle bir isyana karşı bütün ülkede Kürt kardeşlerimize karşı tepkiler oluşacak. Bunun adı da kardeş kavgasıdır, kaostur, hatta iç savaştır. Ekonomiden bunalan halkı böyle bir süreçte evde tutmak zor olacaktır. Kimileri devletin Bahçeli'yi sahaya sürmesini bu ihtimale karşı toplumu birliğe hazırlaması olarak açıklıyor. Lakin bu doğru değil. Öyle çünkü bizzat Tayyip Erdoğan toplumu sürekli olarak germiyor mu? Evet, APO'yla PKK devlet kurma hesapları yaparken Türkiye'yi yönetenlerin derdi mecliste 400 sayısına erişip koltuğu korumaktır. Ne diyeyim? Birilerinin bunu Tayyip Bey'e anlatması lazım. Lakin kimse Erdoğan kızar diyerek riske girmiyor. Özetle bölgemizin haritası yakındır değişiyor ki bunun zeminini inşa eden de maalesef AKP iktidarı. İfade ettim, Barzanistan'ı kurduran o. O kadar ki hatırlayın, elektriği Barzanistan'a Türk halkının yarı fiyatına vermiş, sıkıştığında da memur maaşını bile göndermişti. Aynı şekilde Suriye'de PYD'nin kurulmasının önünü açan da AKP iktidarı.
Abdullah Öcalan İmralı'da hapisteyken verdiği talimatla bu örgüt kuruldu ki böyle bir şey iktidara rağmen yapılamaz, olmaz. Türkiye'yi yönetenlerin amacı o süreçte Suriye PKK'sını Beşar Esad'a karşı kullanırız mantığıydı ki bütün bunların okuması ülkeyi yönetenlerin bir metre bile önünü ötesini görememesidir. Öyle olduğu için de hala İslamcı ideoloji ekseninde Cölani gibi bir zavallıyla güya oyun kuruyorlar. Şunu da belirtelim, anayasadan Türklüğün çıkarılması da Türkiye'nin Osmanlılaştırılması değil, Lübnanlaştırılmasıdır. İslamcılar ve MI6 elemanı olan pirleri Kadir Mısıroğlu bilmiyor. Osmanlı'da bile Avrupa yüzyıllar boyu Osmanlı demedi, Türkler dedi. Türklük bizde ırk değil, milletin adı ve vazgeçilmez bir birleştirici tutkal. Türklüğü çıkarırsanız vatan da olmaz, millet de olmaz, bayrak da olmaz ki İslamcılara göre vatan zaten Türkiye değil, seccadeyi serdikleri yerdir. Vatan gibi kavramları olmayana da ne millet ne devlet denilir. Silahlı kuvvetleri de saray ya da tören ordusuna dönüşür ki işte Lübnan örneği ortada. Devleti etnik kimlikler, inançlar ve mezhepler üzerinden paylaştırmak, devleti yok etmek, tasfiye etmektir. Ve heyhat, bütün bunları haykırıp ülkeyi ayağa kaldırması gereken Atatürk'ün partisi CHP'nin Genel Başkanı Özgür Özel yine AKP ve PKK ile işbirliği yapıyor. Dün mecliste çıktı ve Kürtler meselem var diyorsa Kürt sorunu var dedi. Evet, sorun şudur diyemiyor. Var deniliyorsa vardır herhalde. Diyor ki böyle birinin ana muhalefetin başında olması vallahi Apo'nun serbest bırakılmasından daha vahim. Tabi böyle biri CHP'nin başında olursa Tayyip Erdoğan da teşbihte hata olmasın, kedinin fareyle oynaması misali oynar ki oynuyor. Düşünsenize, CHP bu Özgür Özel Genel Başkan olduktan sonra 8 puan geriledi ki Türkiye tarihinin en büyük ekonomik buhranını yaşıyor. Yani CHP'nin normalde %50'lerde olması lazım.
Özgür Özel dün bir de utanmadan Tayyip Erdoğan'a oy verdim diyen Adnan Beker'e Cumhuriyet Halk Partisi rozeti taktı. Bu ve benzer transferlerle AKP'nin anayasa değişikliği için yapacağı transferleri de meşrulaştırmış oldu. Tayyip Erdoğan günler ve haftalardır CHP'yi özellikle İstanbul'da tarumar ediyor, Özgür Özel'den ses getirecek radikal hiçbir tavır yok. Özgür Özel böyleyken 5. gündür İYİ Parti Genel Başkanı Mustafa Dervişoğlu da ortalıkta yok. Bugün çarşamba grup toplantısı var ve birkaç laf edip yine kaybolacaktır. Pardon ama böylesine önemli ve kritik bir süreçte konuşmayacaksan neden siyasettesin ve İYİ Parti'nin başındasın? Ne demek 5 gün susmak, ortalıktan kaybolmak? Ağır hasta olunsa bile tweet mesajı atılır ki işte Devlet Bahçeli kalp ve kalça ameliyatlarına rağmen her gün telefon konuşmaları yapıyor. Dün de Yılmaz Erdoğan'ı aradı. Musavat Dervişoğlu ise sebepsiz olarak kayıptır, yoktur. Öyle olunca da insanlar bugün değilse ne zaman diyerek tepki koyuyorlar. Bunun açıklaması daha önce de söyledim. Musavat Dervişoğlu'nun korkmasıdır. Beni de Ümit Özdağ gibi hapse atarlar diye düşünüyor ve Meral Akşener metodunu uyguluyor. Muhalefetin meclisteki iki büyük partisinde durum buysa ört ki ölem demek değil mi? Bu arada sürekli söylüyorum, Ekrem İmamoğlu görevinden alınma bağlamında adeta geri sayımda. Korkarım ondan sonra sıra Mansur Yavaş'a gelecek. Onlar olamayınca da Özgür Özel ve Musavat yeni Kemal Kılıçdaroğlu, yeni Meral Akşener olacaklar ve Tayyip Erdoğan da bu şekilde seçimi yine güle oynaya kazanacak. Bakın arşivim ortada. Tam 4 yıl önce buna benzer şeyler söyledim. Yani Akşener'le Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ı seçtireceklerini onlarca kere ifade ettim ve maalesef haklı çıktım. Yine bugünden uyarıyorum, bu Özgür'le Musavat o ikiliden bile çapsız. Ekrem İmamoğlu'nu zorlayacak tek soruşturmaysa Medya AŞ olacak. 21 şirkete verilen işler, ihaleler var ki bu 21 firmanın tamamı İmamoğlu seçildikten sonra kuruldu. Medya AŞ'nin perde gerisindeki isim kendini İmamoğlu'nun veliahtı gören Nagihan Alçı'nın kankası Murat Ongun'dur.
Bu çocuk sıradan ikinci sınıf bir muhabirken İmamoğlu'yla birlikteliği sonrası İsviçrelere kayak tatillerine giden ve İstanbul'un en pahalı yerinde ikamet eden, yani birden zengin olan biri. Eğer bize anlatılanlar doğruysa bu Murat Ekrem Bey'in başını belaya sokacak. Medya AŞ kanalı ile hangi gazete ve televizyonların fonlandığı ve de hangi isimlere büyük paralar aktarıldığı uzun zamandır dillerde. Bakın, hırsızın, soysuzun dincisi dinsizi olmaz. Hırsız hırsızdır ve kim kirli paralar alıyorsa ortaya çıkarılmalı. AKP'nin kurduğu kirli havuzları nasıl lanetliyorsak, muhalif kılıklıların satın alınmasını da lanetliyoruz. Zira bu gibiler yüzünden son seçim kaybedildi. Hatırlayın, Kılıçdaroğlu döneminin CHP'sinden para alanlar, Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın seçimi kaybedecek diyenleri, yani bizim gibileri Beşli Çete'nin adamı olmakla itham etmişti. Ancak ortaya çıkan sonuç kimin Beşli Çete'ye hizmet ettiğini kanıtladı. Rezalet, dün biz İmamoğlu veya Mansur Yavaş aday olmalı derken karşı çıkanların şimdi keskin Ekrem İmamoğlu'cu olması ki bunun sebebi aldıkları paralardır, aldıkları fonlardır. Bunlar kim para verirse onun düdüğünü öttürenlerdir. Noktalamadan birkaç not. Acun Ilıcalı ile Saadettin Saran'a bahis soruşturması başlatıldı ki bu ilginç, zira iki isim, özellikle de Acun, saraya yakın diye biliniyor. Acun Ilıcalı ne zaman Ali Koç'a yanaştı, iktidarın gözünden düştü diyenler var. Dünden sürpriz bir haber de Turgay Ciner'in Amerika'da 1.4 milyar dolarlık yatırım yapması. Evet, Mehmet Şimşek ülke ülke gezip yatırım dilenirken, yatırım ararken Türkiye'den çıkışlar, yani sermaye kaçışları devam ediyor. Hüsamettin Özkan'ın damadı Turgay Ciner, Batı hayranı biri değil, memleketine bağlı biri. Öyleyken Türkiye'de değil, Amerika'da yatırım yapıyorsa bu büyük bir soru işareti, hatta dramdır. Ciner'i bile Türkiye'de tutamayan bir iktidarın uluslararası sermayeye güven vermesi ve Türkiye'yi buhrandan çıkarması mümkün değil. Yine dün Turgay Ciner gibi İtalyan Astaldı da iki büyük iştirakını satıp Türkiye'yi terk etti ki bu grup onlarca sene Türkiye'deydi. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.